Herkese merhabalar. Ben Ceylan, kanalıma hoş geldiniz. Bugün vallahi yer babaanne günü yapıyoruz. Arabayı sürebilirsem. Beraber Brandium'a gideceğiz. Oradaki oyun alanını Okan Ayaz çok seviyor. Orada biraz oyun oynayacağız. Bir de Okan Ayaz'a mont mu bakacak?
Evet.
Mont bakacağız. Siz de bizimle birlikte geliyorsunuz. Merhaba demek ister misin? Söyle merhaba de. El salla. El salla. Söyle.
Merhaba.
Oyun oynayacağım de. Baba gelecek. Evet, baba gelecek.
Bay bay de.
Bay bay. Hadi gidelim. Okan. Okan Ayaz. Buradayım.
Bay bay yap bakayım kameraya.
Bay bay. Birazdan görüşürüz. Evet, hedefe varıldı. 2 dakika sonra Brandium'dayız. Bırakayım mı? Kız videoya söylüyordum.
Hayır.
<laughs> Tamam geçti artık esprisi. Oho. Neredesin?
Merhaba. Boş boş konuşuyordum ama.
Evet, yakalandık. Geldik.
Sigara içmiyorum. Yukarıda mı içsem acaba?
Efendim? Annemin şimdi günde... Aa, araba geliyor. Ezileceğiz şimdi. Geldik. Nereye geldik? Parka geldik. Oyun alanına. Heyecanlı mısın? Heyecanlı mısın? Girelim mi içeri? Hadi girelim. Sigara hakkını burada mı kullanmak istiyorsun? Yukarıda terasta mı?
Sonra yasak veririz.
Tamam, <laughs> sonra sakla. Okan Ayaz, hava çok soğuk ama yiyemeyiz dondurma.
Ne?
Dondurma yiyemeyiz, hava çok soğuk. Neli istiyorsun? Tam neli dondurma?
Onuma.
Ne?
Onuma.
Ne
Çilekli mi? Çikolatalı mı?
Neydi var?
Kurta.
Çikolatalı. Tamam. Ama minik, tamam mı?
Çikolatalı da varmış, çilekli de varmış.
Minik. Buraya ne zaman gelsek bir dondurma krizi yaşıyoruz. Bak bak hemen ayaklandı. Hangisini istiyorsun?
Görebiliyor musun oradan? Evet, görebiliyorsun. Tamam, bunu bana ver.
Çikolata.
Bunu bana ver, sana dondurma alacağım. O kadar çikolatalı mı istiyorsun?
Düşersin.
Zaten çilekli kalmamış.
Halbuki daha yeni iyileşmişti. Yakalandın. Ama bu benim. Bu benim. Bunu mu istiyorsun?
Merak ettiği için genç.
Hayda.
Sana başka alayım mı?
<laughs> Dur bakayım sevecek mi? Tamam bak tadına, bak tadına.
Tamam ye sen onu.
Güzel mi? Sen çok fenasın Okan Ayaz. Dondurmama kondu.
Sana dur, sana mavi alayım o zaman.
Çikolatalıyı kim yiyecek?
Ben yerim.
Ver tutayım. Bunu beğenmedi beyefendi.
Ona fazla gelecek ama.
Evet.
Sen değil Ceylan, babaanne düzelsin. Ver babaanne düzelsin.
<laughs>
Ya bu daha küçükmüş aslında.
Benimki daha güzel.
Değiştiriyormuş. Ben onu sana vereyim gel.
Hayır bu benim. Bu benim.
Düzeltiyormuş geleceğim.
İnatçı vermez.
Ne var orada babaanneciğim?
Avına bakan yavru bir aslan.
<laughs>
<laughs> Şirin baba olmuş. Ya da sakar şirin. Böyle dondurma mı yenir? Bıyıklı.
Hayır.
Bıyıklısın sen.
Ayım değil.
Bıyıklısın.
Şuradan da ye babaanneciğim, dökülecek.
<laughs> Allah'ım ya.
Kirlenmek güzeldir, dokunma çocuğuma.
Dokunmadım canım, bir şey demedim.
Yesin.
Kirlenmek güzelse niye hemen elinde peçeteyle hazırda bekliyorsun?
İstediği gibi rahat rahat yesin babaanneciğim.
Nereye gidiyoruz?
Tamam sileceğim. Vay ikiye.
Hayır, az önce şarkısını söylüyordun ya, bir daha söylesene.
Ha, ses tonum güzel olsaydı elsi vay iki diyecektim.
Diyecekmiş. Yine dedin.
Diyemedim.
<laughs> Dedin ama.
<laughs>
Hadi gidelim. Allah'ım burada da her yer kapalı. <laughs> Eyvallah. Çocuklar bir alem.
Aa, o kadar ya.
Evet o kişi. O kişi nerede? Ha, burada. Mont bakıyoruz.
Okan Ayaz ne renk mont istiyorsun?
İki.
Yeşil mi? Yeşil istiyormuş.
Bu 500 lira peşin fiyatı.
Evet. Kırmızı ne kadar?
Kırmızı daha uygun. 400 lira.
Helal.
Tam okuyamıyorum ama.
Yaş grubu var mı? Önemli olan o.
Ceylan yaşına bakacağım da şunu bir yakın.
Evet, bu yeşil daha iyi gibi sanki.
Gel şimdi. Ama bu yağmur mu acaba içi şeyi? Aa, içi kürklüymüş.
Kürklü mü? Bakayım.
Okan Ayaz bak çok güzel bu.
Aa evet, içi de böyle.
Aa, bakar mısın? Yeşil kertenkele. Güzel mi?
Yeşil ne?
Kertenkele.
Ocak.
Tam oyuncak da alacağım, bu güzel mi? Gel bir deneyelim mi? Bu kaç yaş oluyor?
Yazar üstünde.
Güzel.
7-8 yaş bu.
Ha?
Edeyim.
Hediyen.
Gidelim diyor. <laughs> Sıkıldı herhalde.
Tamam gel oradan çıkalım.
Ama anne bunlar çok büyük.
O çok güzel bu, ben bunu çok beğendim.
Ama 7-8 yaş yazıyor.
Ne yani oldu?
Oldu.
Kirlendi mi? Tamam gel, kirlendiyse bunu değiştirelim. Kirli seni kızım.
Evet, babaanne inatla bu ona olur diyor ama <laughs> 7-8 yaş. Bu 3 yaşında. Bu 7-8, bu 3.
Rengini beğendim de o yüzden deneyelim mi?
Evet, Okan Ayaz da yeşil istiyor zaten.
Zaten benim torunumun da boyu var yani.
İzlediği boyu var da 7-8 yaş kadar değildir herhalde.
Gel bakalım. Gel bakalım.
Şapkası yamulmuş.
Gel. Gel babaanneciğim bir deneyelim. Giy bakayım olacak mı? Yeşil.
Evet, izliyoruz.
Ebediye.
Kertenkele.
Hadi kolunu koy böyle bak, lastikleri var ya kolunu tabii.
Ebediye.
Tamam kertenkele.
<laughs> Balıkçı amcalara benzedi.
Oğlum kolunu koyar mısın?
<laughs>
Uzun ebediye.
Ha?
Yeşil kertenkele.
Ay çok büyük oldu ama güzel oldu.
Evet, büyük.
Mesela.
Büyük oldu diyor.
Evet, büyük oldu. Bir 5-6 yaş kadar büyük.
Parmağını çıkar. Ama rengi çok güzel.
Yani bu seneye de giyer olayını epey bir aştı bu durum.
Ama rengi çok güzel bunun.
Rengi çok güzel. Ben de beğendim. Keşke bana da olsa. <laughs> Okan Ayaz onu beğendi.
Dur dur dur.
Annem diyor ki o güzel değil. Bence de güzel değil ama çocuk onu beğendi.
Çok büyük olmaz.
Bir deneseydin çocuğun içinde kalmasın.
Bu çok büyük anneciğim, büyük.
Ha, yaş yok mu? Gel Okan Ayaz. Eyvah. Şimdi biz bu bebişi nasıl zapt edeceğiz? Kaçtı.
Ceylan ebebekte falan var mıdır acaba?
Mont mu?
Ebebek.
Bilmiyorum ki. Bakalım. Ben de boş arabayı taşıyorum.
Neredeydi havası?
Sol, ileri, ileri, ileri marş. 1, 2, 1, 2.
Öbür mağazaya gidelim, tamam mı?
Tamam. Şimdi EBB'ye mi gidiyoruz?
Aha, eve gidelim.
Orada mont var mıdır bilmiyorum.
Ben de demedim ki hiç anlamadım.
Abi.
Dağılmışsın Okan Ayaz. Çıkar şapkanı.
Bak.
Orada.
Evet, tam yerini gördü bak.
<laughs>
Çevir halası kamerayı oraya, neresi?
Yakalandık. Gördü. Evet, şurayı gördü.
Tamam, abiler sana kepçe getirecekler, tamam mı?
Allah. <laughs> Nazar değdi çocuğa. <laughs>
Oldu.
Oldu.
Oldu mu? Nereye gidiyoruz?
E bebek. Ay.
E-bebek.
Bebe.
Ay, orada da oyuncak vardı değil mi?
Evet, her yer oyuncak dolu. Çok tehlikeli burası.
Ay.
Şiştim. Merhaba Mehtap Hanımcığım.
Şiştim halim.
Eksi birinci kat, minus first floor.
Minus four.
Bekle, bekle kapı açılsın.
Door is opening.
Koş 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 koş. Nerede bebek? Okan? Sanki sevdiğine kavuşacak. Koşuşa bak ya Rabbim. Koş Okan koş. Ne oldu, yoruldun mu? Yorulmak yok.
Canım mi?
Değilmiş. Ben bebeği görünce bebek sandım. Pardon, yanlış oldu. Bir de <laughs> bana bak.
Orada yok kepçe ya.
Pardon, özür dilerim. O zaman ileri marş. İleri marş. İleri ileri. Ne? Ne?
Kepçe arıyor ya.
Biz mont arıyoruz. Bu kepçe. Koş Okan koş.
Koşuyor.
Aynı babaannesi gibi koşuyor.
Evet, <laughs> durdu yerde.
<laughs>
Yürüse gidecek aslında da.
Evet.
Okan Ayaz. Bu ne, kurban olurum size.
Bu da ben. Kendimi çekemiyorum çünkü kameraya bakıyorum. Buraya bak.
Oh.
<laughs> Düştü.
O eller ne halde acaba?
Yine düştü. Yakalayamadım ama bu sefer. Bu kaçıncı düşüş?
Şarj. Gel gel.
Yoruldu.
Göklere baktı, ne hissettiyse.
Bence yoruldum.
Kepçe yok gibi.
Kepçe yok.
Abi diyor.
Ne yok Okan Ayaz?
Allah Allah, ellerime bir ona bir ona elime taşıyor.
Evet yok.
Tıp
Ya da burası güzelmiş ama çift kişilik değil küçük.
Bana da Ceylan diyor. Efendim?
Ya da burası güzelmiş ama.
Ama?
Çift kişilik ama bana tek kişilik gibi geldi küçükken.
Evet. Hedefe ulaşıldı. Ama bence ebebekte mont yoktur. Ne gördü?
Şeker falan. Senin sürprizin var çantada. Ay ne kadar çok güzelmiş. Ay fiyatı nerede yazıyor ya?
Yumuş yumuş.
Şu çok güzel.
Etiketinde yazmıyor mu?
369 ne kadar ucuzmuş.
Bayağı. Bayağı uygunmuş.
Ama çok güzel.
Evet güzel. Ama Okan Ayaz'ın hiç ilgisini çekmedi.
İla.
Eylem.
Efendim?
Öyle.
Efendim?
Öyle. Orada.
Ne orada?
Orada.
Oyuncaklar.
<laughs> Yakalandık.
Bunu alsak şimdi başka bir...
Tam oyuncak almaya gideceğiz. Küstün mü? Küstün mü? Allah'ım bir de kollarını bağlıyor. <laughs> Oyuncak alırsak barışacak mısın? Oyuncak alırsak barışacak mısın bizle?
Alo.
Hayır.
Yavrum ebebekte yok mont.
Yani.
Waikiki'de bir tane yeşil çok güzel buldum ama Okan Ayaz'a büyük geliyor. İçi falan kürklü ama 6-7 yaş.
7-8. Hiçbir yerde o kişiye göre mont bulamadık.
İnternetten bakalım o zaman, tamam.
Şimdi oyuncak almaya gidiyoruz.
Tamam, ha, o zaman bir daha Waikiki'ye gideyim. Düğmeye bas.
Düğmeye basar mısın?
Aferin sana. Alkış Okan Ayaz'a. Hoppa. Nereye basacak kırmızısı?
Zemin.
Gel, gel buna basıyorsun, tamam mı?
Dağıldım.
Bas bakayım. Aferin.
Bravo. Annem Elsiva'daki montu beğenmiş.
Bas.
Onun kodunu çekeceğiz.
Door is open.
İnternetten bakacağız.
O baba.
Son bir kez kotuna da bakalım dedik. Evet, bir yeşil mont daha. Bunun da içi kürklü.
Gerçi mont değil ama.
Değil mi? Ha, kalın hırka gibi ya bu.
Ama güzel.
Mont değil.
Orada bir kitap.
<laughs> Oyuncak nerede Mehtap? Bir daha sor.
Orada da.
Nerede?
Orada.
Nerede?
Orada.
Mavi mont istiyor musun Okan Ayaz?
Ne?
Mavi mont ister misin?
Bu 5-6 yaş.
Hayır.
Mavi istiyor musun?
Hayır.
Mavi hayır diyor.
Evet diye.
Yeşil, kertenkele.
Kertenkele.
Yani yeşil mi?
Biz Waikiki'ye gidip onun resmini çekip abine atalım.
Evet. Buradan da çıkalım o zaman. Bay bay. Modumuz düştü.
Ne yiyorsun?
Burada.
Muğta. Bakayım. Bakayım yumurtana. Okan.
Ne?
Ne? Efendim demen lazım. Efendim der misin?
Hadi.
Hı. Dedim ki yumurtana bakabilir miyim? Ay çok güzelmiş. Tamam, afiyet olsun. Hiç de sevmem. Annem nerede? Çektin mi? Evet, biz o yeşil montu beğendik. Etiketin resmini çektik, internetten bakacağız. Oh, götür. İndirim indirim yok. İnanmayın. Hadi çıkalım.
Mayıştı.
Ben de mayıştım valla.
Çikolatasını bitirdin mi?
Yiyor.
Emin misin?
Bitmiş de olabilir.
Kıyamam sana.
<laughs> Tipe bak.
O kadar yemek yemeye gidelim mi?
Karnın acıktı mı? Ha, evde açacağız oyuncağını, evet. Karnın acıktı mı? Bunu çikolatadan sonra sormamız garip oldu ama. Şimdi açamayız, kaybolur.
Aç.
Tamam, ben açacağım bir dakika.
Babaannesi hiçbir şeye hayır demesin zaten.
Zaten çikolatası içmiyor.
O oldu.
Oldu. <laughs> Tabii oldu.
Patates canavarı. Ama ellerini silmedin.
Onu bırakır mısın babaanneciğim? Önce elini silelim, tamam mı? Öbür el, oyuncağını da bırak buraya babaanneciğim. Oyuncağını buraya koy.
Şimdi biz bunu gömeceğiz mideye. Tabii ben bir şey içemiyorum. Bu anneme, bu Okan Ayaz'a. Sıcak mı?
Yap yap.
<laughs> Yandı. Üfle üfle. Üfle.
Ayran da varmış Okan Ayaz'a, değil mi?
Çok romantiksiniz. Olur.
Çok keyifliyiz, değil mi? Hayır, oraya koyulmaz ama. Almak istersen alabilirsin.
<laughs> Isırdığını buraya bırakıyor.
Onu mu? Tamam.
Kovayı önüne mi yaklaştırsak? Çok uzak kaldı.
Ama sıcak su olsun, tamam mı? Sıcak su olsun, tamam mı babaanneciğim? Oo. Ekmeği sürülmez. Ekmeği sürülmez.
Ekmeği de ketçapla yiyecek.
Hayır babaanneciğim.
<coughs> Patatesi batıracaksın oraya.
Nasıl batıyor?
Okan Ayaz öyle olmaz ama.
Sos canavarı ya. Nasıl batırıyor?
Tamam şimdi ye. Çok koydum, çok koydum. Yeter babaanneciğim.
Bence artık yiyebilirsin. Çok batırdın.
Hadi sen de başla.
Tamam başlayacağım. Afiyet olsun.
Bak böyle Okan Ayaz. Hı-hı.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Oo. <laughs> Yalayarak yiyor ya Rabbim.
Tabii ketçabın tepsi yedi.
Isır ısır. Efendim?
Dumila.
Doydun mu? Daha yeni başladık ama.
Oldu.
Ne yiyorsun?
Oldu.
Ne yiyorsun?
Oldu.
Ama her ısırdığını bırak doydum diyor.
Neyse bunu ben aldım.
Oldu mi? Oldu mi?
Ay yemeğini yersem oyun oynamaya götüreceğim.
Oldu. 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 Oldu.
Tamam biraz mola ver. Ne oldu?
Saçım üstüne ketçap olmuş.
Çocukla dışarı çıkınca böyle oluyor.
Oldu.
Tamam doyduysan bekle biz doyalım.
Hı?
Bu ne sinir? Bu ne sinir böyle?
Ocak.
Oyuncağa gideceğiz ama önce bizim karnımızı doyurmamız lazım.
Hayır.
Sen doyurduysan sıra bizde. Oh götür.
Ben mi?
Yoksa Okan Ayaz'a diyorum sen de götür.
Götüreceğim çünkü acıkma. Ceren sen de ye.
Tamam ben de yiyeyim.
Oyun mu oynuyorsunuz?
Okan Ayaz bizi yemekte bırakıp kaçtı, buraya geldi.
O küçük yapması. Bir onu oynatır mısın?
Biz de şimdi yemeğimizi bitirip onun yanına geldik.
Oynadın mı?
Hadi biraz daha oyna, az vaktin kaldı.
Bir şey söyleyeyim anlatır.
Allah'ım ya Rabbim ya. Allah! Canavar. <laughs> Yıkım ekibi. Allah.
Abla çıksın.
Evet. Of.
Ceren başkası şapkasını almış.
Duydum. Burada kavgalar çıkartmış bu bıcırık var ya, bu bıcırık.
Diyor şurada.
Hmm. Nerede?
Ha şimdi çıkacak bak.
Ha tamam. Ay oradan kayabiliyor mu acaba?
Ay ay.
Of. Orası bana çok korkunç geliyor.
Ay o kadar.
Ay, <laughs> tamam anne tamam.
Ay oradan kaymasın ya.
Ben korkuyorum o kaydıraktan.
Oralar sert değil midir acaba?
Yok değil.
Nasıl bir kaydırak? Bence orayı kapatmaları lazım güzel şey değil.
Hayır anne, o büyük çocuklar çok güzel kayıyor da oradan. Okan Ayaz'ınki komik oldu.
Gel takayım gel. Tamam ver takayım ver.
Bence bu çocuğun uykusu geldi.
Gel burada abla taksın, götür abla taksın sana. Oğlum benim burada boyum yetişmiyor ya. Al sen tak, al sen tak. O kadar sesim geliyor.
Yıkım ekibi geliyor, kaçın.
Çocuklar hep onlar kaçıyor. Ay. Sinirim düştü. Düştün mü?
Ay Allah'ım hiç güleceğim yoktu. <laughs> İçeri düştü.
Yerim ben senin tipini ya. Pamuk pamuk.
Şapşal ya.
Evet ablalar oradalar. Buradan çık, buradan çık babaanneciğim.
Sinirlendi, çok sinirli. Of. Dayak yiyecek şimdi birinden.
Bak kenarı çekiyor, bak onlar kocası.
Evet.
Ay yok ben. Güzel çıkıyor başı.
Evet. Ekranı.
Ben de oradan ayarlamaya çalışıyorum.
Ay ben de niye öyle yaptığını anlamaya çalışıyorum.
Bak. Ay bakalım çocuğa sarılmış. Dur annem çocuğa nasıl sarılmış?
İnsanlar kendilerini nasıl çekiyorlar?
İki üç defa söyleyince ben de
Bak nereden çıkıyor bak. Ay. Bak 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 akıllanmıyor, bir daha çıkıyor. Aa.
öbür çocuk çıkıyor da çıkıyor.
Evet. <laughs> Düşecek şimdi.
Ay.
Eyvah. Yüzüstü kaymayı öğrendi.
Okan Ayaz gel bir şey söyleyeceğim. Gel çabuk bir şey söyleyeceğim. Okan Ayaz. <laughs> Ay, bütün herkes Okan Ayaz'a diyeceğim ya.
<laughs> Bu kadar yakından mı çekeceğim?
Olsun. Söyle konuş güzel çıkıyor.
Okan Ayaz'ın şapkasını taktım. O montunu şapkasını taktı. Milkshake'im ben, Okan Ayaz annem eve gidiyoruz. Okan Ayaz her zamanki gibi zırlıyor. <laughs> Bir şeyleri ağlayıp duruyor. Efendim?
Aa şapkanı tak, şapkanı tak.
Şapkanı tak, şapkanı.
Araba geliyor.
Şapkanı takar mısın? <laughs> Tak şapkanı.
Yağmur yağıyor. Araba geliyor.
Yine şapkasız kaldım çünkü Okan Ayaz iki şapkası olmasına rağmen bir şapkayı bana çok gördü. Gidiyoruz. Nereye koydun? Orada. Nereye koydun oyuncağını? Oyuncağı nereye koydun? Baba bende şu an 30 lira var. Kim gelmedi? Evet, biz seni kandırdık. Ha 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 ha.
Çekiyorum.
Karanlıkta gözüküyor muyum?
Evet, herkesin göründüğü kadar yani.
Allah. İdare eder.
Tabii ben size bakayım derken şuradaki araç park yerlerine çarparsam şaşma.
Çarp. Neyse, o zaman evde görüşürüz.